Değiştirecek.
Sen delisin. Bunu sevdim.
Selamlar sevgili dostlarım. Bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinden çok güzel kareler yayınlandı ve ben de bu kareleri direktmen sizinle paylaşmak istedim. Çünkü Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisi benim hayatımda ilk izlediğim DreamWorks filmi ve ayrıyeten en keyif aldığım DreamWorks filmlerinden bir tanesi olduğunu da söylemeliyim sizlere. Yıl iki bin on bir, hepimizin bilgisayar sınıfı isminde bir sınıfa toplanmamız, ardından okulda herkes ders işlerken bizim de bir film izleme hakkımız vardı ve biz de bilgisayar öğretmenimizin karar vermesiyle ilk defa Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmini izledik. O günü hiç unutmuyorum ki gün çok kötü başlamıştı ama gün çok güzel bitmesindeki en büyük vesile bu güzel filmdi. Ardından bu muhteşem yapımla büyürken yıllar yılları kovaladı ve en son çok sevdiğim seri final olduktan sonra live action'lı yapmaya karar verdiklerini duyunca da çok fazla mutlu oldum ama bir yandan da çok fazla endişelendim çünkü benim canımdan çok fazla sevdiğim bu seri sırf para uğruna yeniden çekiliyordu. Ya çok güzel olacaktı ya da çok rezalet olacaktı. Onu daha görmemize var olan bu günlerde set arkasından tatlı fotoğraflar geliyor ve bu fotoğrafları sizinle paylaşacağım ama paylaşmadan önce isterseniz aşağıdan ufak bir like atmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki hayatımızda bazı şeyler çok daha güzel olsun dostlarım.
İzin ver göstereyim. Nazikçe.
İlk sahnede Hıçkıdık'ı canlandıracak olan kişiyi görüyoruz. Bana göre soracak olursanız kendisi cuk diye oturmuş çünkü hem yüz hatlarıyla hem bakışlarıyla kelimenin tam anlamıyla bir hıçkıdık. Bir de oyuncu kotarabilirse, yani tam anlamıyla karakteri yansıtabilirse bizlere, değmeyin keyfimize dostlarım. O saatten sonra çok güzel bir yapım çıkacağına eminim ki zaten ana karakter de hıçkıdık olduğu için. Ki biz sonraki sahnede hıçkıdık ile dişsizi görüyoruz. Burada dişsiz çok çok fazla sade bir yapıda. Yani dişsiz denilince ben şöyle bir şey bekliyordum dostlarım, açıkça söylemem gerekirse. Ama burada dişsizi bir tık sade yapmaları biraz da güzel. Çünkü çok fazla abartsalardı bu sefer ileride çıkacak olan dişsizin alfa halinin çok da farklı olmadığını düşünecektik ki bildiğiniz gibi ileriki filmlerde spoiler gibi olacak ama dişsiz alfa olduğu zaman bir tık farklı gözükeceği için büyük ihtimalle ileriki yapımlarda bir tık daha dişsizi abartabilirler. Bir de ayrıyeten Geyirik dostumuzu canlandıran abimizi de görüyoruz. Baktığınız zaman kendisi tam anlamıyla bir Viking gibi gözükse de acaba karakterin umursamazlığını, karakterin o tembelliğini ne kadar yansıtacak? Yani ben genelde bir karakterin dış görünüşünden ziyade dostlarım, o oyuncu acaba o karakteri taşıyıp o karakterin hakkını verebilecek mi diye düşünüyorum da bence Geyirik karakteri o kadar da büyük ve o kadar da oynanılması zor bir karakter değil ama bir tık bazı hareketleri var ki bazı mimikleri. İşte oyuncumuz onları yapabilirse ve karakteri kotarabilirse çok tatlı bir şey çıkacak zaten ortaya. Sırada tatlı bir söylenti var ki umarım doğru bir söylentidir. Bildiğiniz gibi Ejderhanı Nasıl Eğitirsiniz İngilizce versiyonunda Zebella Gerard Butler canlandırıyor.
You're as beautiful as the day I lost you.
Ve Gerard Butler'ın kendisi de üç yüz Spartalı filminde oynayan kaslı ve yakışıklı Leonidas abimizdir. Şimdi bu abimizin bizzat kendisi bu yapımda da var olacak diyorlar ve Zebella gerçekten de canlandıracak. Abimiz kesinlikle karakterin hakkını verir ve oyunculuk konusunda zaten diyebilecek bir şey yok ama dediğim gibi bu bir söylenti. Umarım kendisi var olur orada. Zebella karakteri zaten seslendiren kişi olduğu için çok fazla karakter yakışıyor ona. Sadece o karın kaslarını eritip bir tık göbek bırakması yeterlidir herhalde abimiz için. Siz ne düşünüyorsunuz dostlarım? Herkesten bahsettik, bir de Astrid'den bahsetmesek olur mu? Olmaz tabi dostlarım. Astrid'in kendisi size çok tanıdık gelmiş olabilir. Kendisi The Last of Us bir serisinde Joel'un kızını canlandırmıştı ve hatırlarsanız orada tatlı bir performans sergilemişti. Çünkü tatlı bir performans diyorum dostlarım. Bana kalırsa sarışın bir kızı canlandırmaya esmer bir kızı göndermek olmaz. Aynı şekilde bu hatayı tekrarlamazlar diye düşünmüştüm ama bildiğiniz gibi zaten Astrid karakteri sarışın bir kızcağız olduğu için burada da aynı hatayı tekrarlamışlar ve sarışın bir kızı esmer bir hanımefendi oynuyor. Şimdi bu ne kadar akla mantığa yatkın ya da ne kadar aklı mantığın dibini ekmekle sıyırıyorlar, orasını size sormak istiyorum ama bana kalırsa dostlarım, sarışın bir peruk takmayıp ardından koskocaman pudrayla yüzünü bembeyaza boyamadıkları sürece bu şekilde oynatırlarsa hanım ablamızı çok büyük bir hata yapmış olurlar. Ardından filmimizin tatlı ve sevimli yönetmenini görüyoruz. Bana göre soracak olursanız eğer bir başka hayat yaşama imkanım olsaydı ben bu yönetmenin hayatını yaşardım. Çünkü en sevdiğim ve bana göre aşırı muhteşem olan bu serinin yönetmenliğini yapması çok çok güzel bir şey. Abimiz zaten işini çok fazla severek yapıyor ki yüzündeki tatlılık ve gülümsemeyi görmüyor musunuz? Böyle yanaklarını koca koca diye insanın sevesi geliyor resmen. Artıyeten bir de burada arenayı görüyoruz. Bildiğiniz gibi arena bizim için çok önemli dostlarım. Orada hem ejderhaları tutsak bir şekilde tutuyorlar hem de filmin yüzde elli elli beşi falan filan orada geçiyor. Çünkü bildiğiniz gibi sevgili dostlarımız orada eğitim alıyor ve bu aldıkları eğitim sonucunda ejderhalarla savaşmayı öğreniyorlar. Tabi sevgili dostumuz Hıçkırık da büyük ihtimalle burada dişsizden aldığı minik sırlarla birlikte bütün ejderhaları fethedecek ve ardından herkesin kalbini kazandıktan sonra kendisi büyük şeyler yapacak. Ama bunlar bir köşede kalsın dostlarım. Artıyeten bir de köy kasabamız var ki kasabamızı çok güzel bir şekilde modellemişler. Yani normalde ben bu evleri bile C G I zannediyordum. Yani bilgisayardan yapılmaz zannediyordum. Ama gördüğüm kadarıyla hiçbir şey hemen hemen C G I'dan değilmiş. Yani çevrelerden tutun da dostlarım bazı dokulara kadar olabildiğince yapabileceklerini kendi elleriyle yapmışlar ve gerisini, ama ben ilk olarak şunu düşünüyorum. Bildiğiniz gibi normal birinci filmde ejderhalar saldırıyordu ve bütün köyü ateşe veriyorlardı. Acaba burada da aynı şekilde köyü ateşe verirken C G I mi kullanacaklar yoksa gerçek manada köyü ateşe mi verecekler çekimler için? İşte orası bayağı büyük bir soru işareti dostlarım. Sizce ne yapacaklar o sahnede? Bir de bir sonraki sahneye baktığımız zaman bizim ekibin kadrosunu görüyoruz.
Ejderhalar.
Benim adım Hıçkıdık. Ben her zaman büyük bir Viking olmak
Balık ayağı canlandıran dostumuz gözünüze çok tanıdık geldiğine eminim. Kendisini hatırlarsanız Deadpool iki filminde görmüştük ve orada Ateş Yumruğu canlandırıyordu.
To the elbow. Oh, oh, definitely all the way up to the
Ateş Yumruğu canlandırırken çok karizmatik bir karakter olduğunu düşünmüştüm. Çünkü bir yandan şişmandı ve şişman olduğunun farkında olmasına rağmen yine de bununla dalga geçip yine de hayata karşı savaşıyordu. Burada da balık ayağı eminim tam anlamıyla canlandıracak ama diğer karakterler için öyle söyleyemiyorum. Yani südüklü karakteri tam anlamıyla uymuş. Yani bir südüklü seçselerdi bu kadar iyi seçemezdi diyebileceğim muhteşem bir karakter olmuş. Özellikle sert ceviz hiç olmamış dostlarım. Bildiğiniz gibi zaten kendisi bayağı zayıf bir kız ama burada şişman bir hanım ablamız canlandırıyor. Şimdi ben normalde insanların kilosuna takılamam ama bir yapımı live action bir şekilde canlandırılıyorsa bana göre bir tık uyarlanması gerekiyor ve uyarlanırken de bir tık benzemesi gerekiyor. Nasıl balık ayak balık ayağı, nasıl südüklü südüklüye veya nasıl sert ceviz sert cevize tam anlamıyla benziyorsa bu ablamız da keşke bir tık daha benzeseydi de o zaman yapım tam anlamıyla çok tatlı olurdu. Çünkü karakter böyle çok sırıtıyor ve bu da karakterin en büyük eksilerinden bir tanesi. Bu bana göre yapıma gösterilmesi gereken bir değer ama bu değer gösterilmiyorsa belki de yapım o kadar da kaliteli ve güzel olmayacak. Evet dostlarım, evet canlarım, aşağı yukarı dilimin vardığınca, gözlerimin gördüğünce size anlatmak istediklerimi anlattım. Eminim siz benim anlatmak istediklerimi güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Yeri geldiği zaman belki dilimin sürçtüğü yerler, yeri geldiği zaman belki de bir tık fazla bir tık az tepki gösterdiğim yerler olabilir. O yüzden siz eksik veya fazla kalan yerleri tamamlayın dostlarım. Bunu da nasıl yaparsınız? Yorumlar kısmına kendi düşüncelerinizi yazarak. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Yapım çıkana kadar hoşça kalın.
Değiştirecek.
Sen delisin. Bunu sevdim.